Güvenlik alanında Genel Başkan Yardımcımız Sayın Selçuk Özdağ ve gazeteciler Sayın Orhan Uğuroğlu ve Afşin Hatipoğlu'na başkentin göbeğinde organize ve senkronize şekilde gerçekleştirilen saldırıların failleri ve azmettiricileri tam olarak ortaya çıkarılamadığı gibi, başta Cumhurbaşkanı <clears throat> ve Bahçeli olmak üzere iktidar ve koalisyon ortakları bu siyasi terör saldırılarını açık bir şekilde kınamaktan dahi imtina etmişlerdir. Kamu düzeni alanında bu düzenin aslı iki sorumlusu olan Adalet ve İçişleri Bakanları kamuoyu önünde söz dalaşı yaparken Cumhurbaşkanlığı sistemiyle bütün güçlerini de toplayan Cumhurbaşkanı bu yönetimin anarşisini sıradan bir olaymış gibi izlemiştir. Adalet alanında yerleşik kurallar ve gelenekler bypass edilerek Yargıtay üyeliğine atanan Cumhurbaş- Cumhuriyet Başsavcısı bu kurumda herhangi bir hizmette bulunmadan Anayasa Mahkemesi'ne de atanmış ve yargı sisteminin ana kurumu olan Yargıtay bir atama istasyonu haline dönüştürülmüştür. Ekonomi alanında ülkemizde dünyanın on yedi kat faiz uygulaması sürerken Cumhurbaşkanı sanki bu süreçte hiçbir yetkisi ve sorumluluğu yokmuş gibi yüksek faize karşı olduğunu ifade etmeye devam ederek siyasette az görülen bir pişkinlik sergilemeyi sürdürmüştür. Sağlık alanında hem aşı temini hem de aşının yapılması süreçlerinde tam bir yönetim kaosu ve siyaseti kaymazlığı yaşanmıştır. Bu hafta içinde yaşanan bu vahim tablo iki hususu açık bir şekilde ortaya koymuştur. Bir, elinde her türlü yetkiyi bulunduran Cumhurbaşkanı ve iktidar tam bir yönetim acziyeti içindedir. Ve iki, Cumhurbaşkanı hükümet sistemi tam anlamıyla tıkanmıştır. Değerli vatandaşlarım, gelin bu konuları biraz daha detaylı bir şekilde ele alalım. <clears throat> Öncelikle Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcımız ve Manisa eski milletvekilimiz Sayın Selçuk Özdağ ve gazeteciler Sayın Orhan Uğuroğlu ve Afşin Hatipoğlu'na Ankara'daki yönlendirilmiş bir grup tetikçi tarafından yapılan sopalı ve silahlı alçak saldırıyı sizlerin huzurunda tekrar kınıyorum. Bu konuda gerek bizleri arayarak, gerekse kamuoyuna yaptıkları açıklamalarla destek ve kınama beyanlarında bulunan bütün siyasi liderlere ve sivil toplum temsilcilerine bir kez de sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Maalesef son günlerde bizzat iktidar eliyle bir kaosun içerisine doğru ülkemiz çekilmek istenmektedir. Dünyanın her yerinde iktidarlar huzurla ayakta kalırlar. Bu koalisyon iktidarı ise hırgürle, gerilimlerle, ötekileştirmelerle ayakta kalmaya çalışıyor. Dünyanın her yerinde iktidarlar terör kelimesini bile telaffuzdan kaçınarak ülkedeki huzur ortamını bozmamaya çalışırlar. Bu iktidar terör demeden cümle kuramaz hale gelmiştir. Dünyanın her yerinde iktidarlar için darbe kelimesi yasaklı kelimedir. Bu iktidar gün geçmiyor ki kendisine karşı darbe yapıldığını ve hazırlandığını iddia etmesin.
Emin olun, dışarıdan birisi baksa bu kadar darbe tehdidine rağmen bu iktidarın tesadüfen iktidarda kaldığını düşünebilir. Cumhurbaşkanı hükümet sistemine geçtiğimizden beri siyasetin alanı daralmakta, ekonomimiz küçülmekte, demokrasimiz irtifa kaybetmekte ve hukuk devleti işlevsizleşmektedir. Bu krizden tek çıkış yolu daha fazla demokrasi iken koalisyon iktidarı açık bir şekilde ülkemizin her geçen gün demokrasiden uzaklaşmasına sebep olmaktadır. İktidar koalisyonunun küçük ortağı ise açık bir şekilde siyaseti sokağa indirmekte ve siyasal sabotajlardan medet ummaktadır. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli son zamanlarda sıklıkla asgari nezaket ve sorumluluk anlayışından uzak bir tutum içerisinde siyasi ve toplumsal barışı tehdit etmektedir. Bu gücünü açık bir şekilde milletin vermediği bir iradeyi AK Parti'den almış olmasından kaynaklanmakta ve kullanmaktadır. AK Parti bu duruma dur demediği sürece Bahçeli bu üslubunu ve tarzını sürdürecektir. Davul AK Parti'nin omzunda, tokmak Bahçeli'nin elindedir ve istediği gibi de çalmaktadır. Erdoğan ise AK Partili hiç, AK Partililere hiç itiraz etmeden dinlemelerini tavsiye etmektedir. Bahçeli kalkar AK Parti'nin genel başkan vekiline açıkça hakaret ve tehdit eder. Ne o genel başkan vekili kendi siyasi onuruna sahip çıkabilir, ne de bir tek AK Partili Bahçeli'ye sen kime hakaret ediyorsun diyebilir. Ondan sonra da sağda solda bunamış eski Türkiye artığı tiplerin saçma sapan laflarından büyük darbe tehditleri çıkarıp dururlar. Sokak ortasında siyasilere, gazetecilere, yazarlara saldırılsın. Siz bir tek cümle bile edecek cesareti göstermeyin. Cesaretinizle ve ahlakınızla ve vicdanınızla destan yazıyorsunuz maşallah. Nasıl olsa rezil olmuyoruz, rezil olamıyoruz diyorsunuz. O halde sonuna kadar devam edin. Nasıl olsa Bahçeli bir şey diyemiyoruz, sağa sola cevap yetiştirip gürültüyle bu durumu kapatalım diyorsunuz. Aferin size, devam edin. Bahçeli de bu durumu izleyip her gün hukuk devleti ve demokrasi karşıtlığında çıtayı biraz daha yukarı çıkarsın. İktidar denklemi içerisinde üstlendiğini farz ettiği hayati fonksiyona dayanarak her gün büyük bir sorumsuzluk, pervasızlık ve nezaketsizlikle siyasi iklimi ve toplumsal barışı zedelesin. Siyasetçi, akademisyen, kanaat önderi ve gazetecileri isim vererek hedef göstermekte, hedef gösteren kişiler kısa süre içerisinde saldırıya uğramaktadır. Son saldırıların hedefi Gelecek Partisi olsa da bu saldırıların asıl hedefi ülkemiz, milletimiz, demokrasimiz ve ekonomimizdir. Siyasi partileri hedefe koyan, gazetecileri tehdit eden, sokaklara şiddet salan ve siyaseti kriminalize eden yaklaşımın asıl hedefi de sorumlusu da Cumhurbaşkanı Erdoğan ve AK Parti'dir.
Bahçeli, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gücünü kullanmakta, iktidar içindeki konumunu istismar ederek kişisel hesabını görmekte, ülkeyi ateşe atmaktadır. Namuslu, haysiyetli, cesur, hakikatleri yazmaktan, dürüstçe gerçekleri kamuoyu ile paylaşmaktan başka hiçbir derdi olmayan gazete ve gazetecilere karşı geliştirdiği şiddet dili ve hedef gösterme ise tam anlamıyla acziyettir. Hiç laf kalabalığına gerek yok. bin dokuz yüz seksen öncesi sokak şiddetinden nasıl bir Türkiye çıktığını ve neleri kaybettiğimizi çok iyi biliyoruz. <clears throat> yirmi sekiz Şubat'ta irtica ile mücadele ediyoruz kılıfı altında Bahçeli'ye de ömründe ilk iktidar ortaklığını veren nasıl bir vesayet rejimi oluşturulduğunu hepimiz gördük. Terörle mücadele ediyoruz diye yola çıkıp bütün ülkeyi faili meçhuller ve ağır insan hakları ihlalleri mezarlığına çevirenleri de hepimiz gördük. Terörü bitireceğiz diyerek yola çıkanların terörle mücadeleyi otoriter bir düzene dönüştürdüklerini de gördük. Bugün aynı cürümlerin işlenmesine asla müsaade edemeyiz. Bütün bu cürümler bin dokuz yüz yetmişlerde, bin dokuz yüz seksenlerde de, bin dokuz yüz doksanlarda da sokakta başladı. Siyasilere, gazetecilere, entelektüellere, akademisyenlere sokak saldırılarıyla, suikastlarla başladı. Sayın Bahçeli açıkça hedef göstermeyi, şiddeti teşvik etmeyi bilinçsizce yapıyor olamaz. Buradan yetmişli, seksenli ve doksanlı yıllarda olduğu gibi ülkemizde önce kaos, sonra da kalıcı bir otoriter rejimi kurma heveslisi herkese ve onlara destek veren arkasındaki güçlere de sesleniyoruz. Geçmişte olduğu gibi gladyo oyuncu olacak gençler yok artık. Bu ülke sizin başka başkentler adına nöbet tutacağınız bir ülke değil. Kirli tezgahlarınızın tamamını bu millet bozacak. Çünkü bu vatanın ev sahibi bu aziz millettir. Siz değilsiniz. Bu ülkenin tapusu bu millete ve onların atalarına aittir. Bu ülkede hiçbir dar grubun, mafyatik siyasetin, çete aklının ve vesayet heveslilerinin millete ev sahipliği taslamalarına müsaade etmeyeceğiz. Haddinizi bileceksiniz. Bu durumdan en fazla bin dokuz yüz yetmişleri, seksenleri ve doksanları çok iyi hatırlayan Milliyetçi Hareket Partili kardeşlerimizin rahatsız olduğunu biliyoruz. Önce onlar çocuklarının tekrar bu gladyo taşeronlarının elinde harcanmasına asla müsaade etmeyeceklerdir. Aziz vatandaşlarımız, Bahçeli ve Perinçek, AK Parti ve Erdoğan'ı suç suç ortaklığına davet etmektedir. Sayın AK Parti, Erdoğan ve AK Parti açıkçası bir yol ayrımındadır. Eğer bu suç ortaklığını kabul ederlerse, bu eski Türkiye artıkları ilk fırsatını buldukları anda en büyük darbeyi Sayın Erdoğan'a vuracaklarından emin olabilirsiniz. AK Parti bir an önce bu tehdit diliyle, bu mafya tarzıyla, bu düşman kafasıyla hareket edenlerle ne yapacağına karar vermelidir. Sayın Erdoğan bir yol ayrımındadır, açık söylüyorum. Ya kendisini <clears throat> ülkenin, devletin ve AK Parti'nin ev sahibi ve efendisi gören bu bölücü ve kindar akla iktidarını, anahtarını teslim edecektir ya da Türkiye'nin tekrar bir hukuk devleti ve demokrasi olması için adım atacaktır. Bir gün reform çağrısı yapıp ertesi gün gazetecilere ve siyasilere yapılan silahlı saldırılara sessiz kalarak bu iş yürümez.
Susarak da yürümez. Görmeyerek de yürümez. Bugün itibariyle başka bir tercih imkanı kalmamıştır Sayın Erdoğan'ın. Yol ayrımındadır ve bu yol çok daha uzun bir yol değildir. Kıymetli vatandaşlarımız, bu koalisyon iktidarı artık ciddi ve sorumlu bir yönetim sergileme kabiliyetini tamamen yitirmiştir. Hatta daha açık söyleyeyim, bu iktidar sivil ve siyasi bir iktidar olma özelliğini de yitirmiştir. Konu ne olursa olsun bu kadar terörden bahseden, sorun ne olursa olsun eski Türkiye mahkeme, polis ve apolet diliyle konuşan bu koalisyon iktidarının ne sivilliği kalmıştır ne de siyasi tabiatı. Kendi yandaşlarından bir kişiye dört maaş verirken ağzını açan her bir vatandaşa da dört terör örgütü üyeliği vermektedir bunlar. Koalisyonun büyük partisi AK Parti programını artık tamamen inkar eder düzeye gelmiştir. Etnik, <clears throat> bölgesel ve dinsel milliyetçilik ayaklarımızın altında sloganlarla yola çıkan AK Parti bugün eski Türkiye'nin bütün ötekileştirmelerinin şehvetli savunucusu haline gelmiştir. Evet, milyonlarca Kürt vatandaşlarımıza kayyum atanmışlardır. Siz kendinizi yönetemezsiniz demişlerdir. Ama aynı AK Parti iktidarı kendi kendisine de kayyum atamıştır. Bu ko- bugün koalisyon iktidarının vasisi on yedi yirmi beş FETÖ saatinin önünde poz veren kişidir. Ve o günle ilgili tutumun açıklanmasını talep ettiği için Sayın Özdağ ve Sayın Orhan Uğuroğlu'na saldıran, saldırılara sonrasında kınamayan kişidir. Bu iktidarın sözcülüğü ise Sayın Erdoğan'a kalmıştır. AK Parti programı, ilkeleri, değerleri ve siyaseti atanan kayyumla fiilen yok edilmiştir. Artık AK Partili kardeşlerim M H P'li taklidi yapabildikleri oranda kendilerine AK Parti yer bulabilir hale gelmiştir. AK Parti Sivas'tan ötesini, ötesini ise kendisine yasaklı bölge ilan eden küçük, dar, marjinal ve radikal iki küçük partinin vesayeti altına girmiştir. Ben AK Partili kardeşlerimin tıpkı oyları yok sayılan milyonlarca Kürt vatandaşımız gibi kayyuma hayır dediklerini biliyorum. <clears throat> Çünkü bu kayyum iktidarının Türkiye'ye, milletimize ve yarınlarımıza sunabileceği hiçbir şey bulunmamaktadır. Milletimizin derdi ekmektir. Bu koalisyon iktidarının derdi milletin içerisinde fitne ve korku tohumları ekmek. Milletimizin derdi hak ve özgürlüklerdir. Bu koalisyon iktidarının derdi bir gün daha fazla imtiyazlı iktidarlarını devam ettirmektir. Milletimizin derdi huzur ve emektir. Bu koalisyon iktidarının derdi kamu malına biraz daha çökmektir. Gelecek Partisi'nin ise derdi Türkiye'dir. Bu koalisyon iktidarının derdi Türkiye'yi küçültmektir. Evet kıymetli kardeşlerim, ekonomimiz küçülüyor, iş imkanları küçülüyor, ekmeğimiz küçülüyor. Ne zaman hamaset yükselirse, milli ve dini duygular istismarı artarsa, demokrasi ve hukuk devletinden uzaklaştırılırsa ekmek de küçülür, yeme, e, aş da küçülür.
Ondan sonra çıkar bu iktidar askıda ekmek kampanyası başlatır. Bu koalisyon iktidarı yönünü tamamen kaybetmiştir. Hiçbir başlıkta zerre tutarlılık sergileyememektedir. Aziz vatandaşlarımız, bu iktidar ve troll medyası gündemi değiştirmek için yapmayacağı bir şeyi olmayan bir iktidardır. Biliyorsunuz düzenli bir şekilde ayda bir darbe kampanyası yapmaları gerekiyor. Hatta geçenlerde bir iktidar bülteni gazetede marketlerin yaptıkları zamları darbe girişimi olduğu bile yazıldı. Bütün bu zırvalar yetmezse gündemi değiştirmek için devreye bu sefer Bahçeli giriyor. Zam yağmurunu, bir litre sütün sekiz dokuz lira olmasını, doğalgaz ve elektrik faturalarını, eğitim alamayan, interneti ve bilgisayarı olmayan çocukları unutturmak için bir anda Sayın Bahçeli devreye giriyor ve yeni bir gündem oluşturmaya çalışıyor. Şimdi geçen çıkmış bizler için güçlendirilmiş parlamenter sistemden ne anladıklarını milletle paylaşsınlar diyor. Sayın Bahçeli, biz bu konuda açıklamamızı dokuz Kasım'da yaptık ve biz sizden ciddi bir akademik emekle hazırladığımız güçlendirilmiş parlamenter sistem önerimizi paylaşmak üzere randevu istedik. Siz bu randevuya bile asgari nezaketle cevap vermediniz. Verseydiniz bugün sorduğunuz modelleri ne sorusunun cevabını size anlatırdık. Biz kendilerine seslenelim. İlla darbe arıyorlarsa iki tane darbe oldu bu ülkede son iki yılda. Onların faillerin peşine düşsünler. Birincisini Erdoğan'ın damadı, ikincisi de ortağı Bahçeli yaptı. Damat ekonomiye darbe yaptı. Ülkeyi yangın yerine çevirdi. Bütün mutfaklar yanıyor, esnaf yanıyor, çiftçi yanıyor, tüccar yanıyor. Sonra da Erdoğan affıyla kaçtı gitti. Nerede olduğu da belli değil. Siyasette darbe ise darbeyi ortağı yaptı. Ülke nefes alamıyor. Siyasi parti liderleri ölümle tehdit ediyor. Gazeteciler ve akademisyenler ölümle tehdit ediliyor. Mafya liderleri ortalıkta arz endam ediyor. Sokak ortasında insanlara saldırılıyor. Kan akıyor. Sonra da Bahçeli de Erdoğan affıyla hiçbir şey olmamış gibi iktidar ortağı olmaya, hatta iktidarın kayyumu olmaya devam ediyor. Bu ülkeye bu ikisinden daha büyük darbe vuran kimse olmadı. Erdoğan ne zaman faiz lobisi dese biz anlıyoruz ki faizler artacak, zam yağmuru devam edecek. Ama siz bırakın bunların faiz lobisi gibi boş laflarını. Bunlardan daha büyük bir faiz lobisi görmedi bu dünya. Dünyanın ilk yirmi beş ekonomisi içerisinde en fazla faizi veren ülke biziz Sayın Erdoğan. Güç sizin elinizde. Yüksek faizlere karşıyım diyorsanız indirin faizleri. Bir emrinizde indirirsiniz ya da Merkez Bankası Başkanı'nı değiştirirsiniz. Niye yapamıyorsunuz? Çünkü ancak faizle kredi bulabiliyorsunuz, dışarıdan kaynak bulabiliyorsunuz. Çünkü ülkenin itibarını yok ettiniz. Eğer bir faiz lobisi varsa bu koalisyon iktidarıdır. Erdoğan iktidarıdır. Kıymetli kardeşlerim, Ben size Türkiye'deki en büyük lobiyi söyleyeyim. Bu iktidar ile işletilmektedir. Elini sürdüğü her şeyi kurutmaktadır. Hukuk devleti nedir bilmez, yolsuzluk yapamayınca elleri titremeye başlar bunların. Bunlara helal haram bir anlam ifade etmez. Sabah akşam ona buna küfür eder, sabah akşam onu hain, bunu işbirlikçi ilan eder, fanatik bir şekilde akıl, liyakat ve ahlak görünce kontrolü kaybeder, saldırganlaşır. Bunu ne lobinin bu, bu lobinin ismi nedir biliyor musunuz? En büyük lobi bu. Bu lobinin ismi cahiliye lobisidir, cahiliye lobisi. Evet, bugün bu iktidarın dönüştüğü şeyin ismi cehalet ve cahiliye lobisidir. Türkiye hızla yeniden demokrasi eksene dönmediği sürece ne ekonomik kalkınma olur ne de itibarlı bir devlet. Denklem çok basit. Ne kadar demokrasi o kadar ekonomik refah. Ne kadar demokrasi o kadar ekonomik kalkınma. Bu koalisyon iktidarının gündeminde demokrasinin D'si bile yok. İşte gündemleri görüyorsunuz. Nasıl milyonlarca vatandaşın oy verdiği bir partiyi kapatırız? Nasıl Tabipler Birliği'ni kapatırız? Nasıl üniversite kapatırız? Kafayı kapatmaya takmışlar. Ancak buna biz şaşırmıyoruz. Çünkü kendilerine yüzde elli oyla teslim ettiğimiz iktidarı götürüp Türkiye'nin yarısında olmayan bir kayyıma teslim etmenin sonucudur bu. Dünyada kendi kendisine kayyum atayan ilk iktidar partisi AK Parti olmuştur. Kayyımın keyfi yerinde, her gün talimatlar yağdırıyor. Ülkenin Cumhurbaşkanı bu talimatların altında inim inim inliyor. Arada bir hesap vermeye gidiyor. Kayyum beğenirse hesabı devam ediyorlar. Allah'ın her günü kayyum ne sorun çıkaracak diye titreyerek bekleyip duruyorlar. Buradan AK Partili kardeşlerime açıkça sesleniyorum. AK Parti bu kayyum düzeniyle devam ederse sonunda bir AK Parti kalmayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Zaten iki bin ikideki AK Parti'den eser kalmamıştır. Ne fikir olarak ondan bir eser kalmıştır ne de insan unsuru ve parti temsilcileri olarak. iki bin ikinin AK Partisi bugün olsa Bahçeli kapatalım der, Erdoğan gayrimilli ve terörist ilan eder. Böyle demiyorlarsa bir tek sebepten dolayıdır. Çünkü bugün fiilen AK Parti kapatılmıştır. iki bin ikinin AK Partisi kapatılmıştır. Bugün AK Parti tabelası yazan partinin iki bin ikideki AK Parti ile zerre alakası yoktur. Zaten AK Parti'ye bakan ve kendisini kandırmak istemeyen hiç kimse AK Parti'yi görmemektedir. Maalesef AK Parti'nin üzerindeki Bahçeli vesayetini, Bahçeli mührünü ve Perinçek gölgesini görmektedir bugün bakanlar. Bugün AK Parti geçmişini inkar ettiği ve geleceğini yok edebildiği ölçüde var olabilen bir yapıya dönüştürülmüştür. Milletin asırlık birikimi, kişisel hırs ve bütün değerlerinden istifa etmiş bir şekilde biraz daha iktidarda kalmak için milletin yüzde doksandan fazlasından yüz bulamayan marjinal, hiçbir Türkiye vizyonu ve millet derdi olmayan partilere ipotek edilmiştir.